Türkiye'nin en önemli kış turizm merkezlerinin başında gelen Uludağ'da kayak yapmanın maliyeti de arttı. Ancak Uludağ'da kar yağışı ile birlikte yoğunluk arttı. Yerli ve yabancı turistler kayak yapmak için Uludağ'ı tercih ediyor.
Yoğunluk aslında Cuma gününden kendini hissettirdi. Biliyorsunuz Cuma günü karne günüydü. Sabah saat 8 itibariyle aşırı bir yoğunluk oldu. Hala da bu şekilde kendiniz de görüyorsunuz, buradasınız zaten. Yani 2 hafta boyunca yoğunluğun bu şekilde gideceğini umuyoruz diye düşünüyorum. Bakalım.
Uludağ'da konaklama, yeme içme fiyatları bu yıl neredeyse fahiş fiyatlara ulaştı. Kış sporlarından biri olan kayaksa bu yıl eğitim, ekipman, kıyafet derken günlük maliyet 5000 liraya çıkıyor.
Ortalama maliyet takım olarak dersek kayak kıyafet dahil 1800 TL gibi bir rakam oluyor. Şöyle standart kayak fiyatlarımız 700 TL, 1200 TL'ye kadar çıkabiliyor. Bu kayağın tarzına göre değişiyor. Evet. Sömestr tatilinde tabii yoğunluk nedeniyle yani fiyat artışı bizde kesinlikle olmuyor. Tabii arttıran firmalar vardır illaki kayağın kalitesine göre.
Aynı zamanda Uludağ'da kayak bilmeyenlerin saatlik eğitim ücreti ise 1750 lira ile 2000 lira arasında.